Pamuk poğaça için ise 1,5 yemek kaşığı kuru maya, 3 yemek kaşığı şeker, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, aldığı kadar un kullanacağız ve tuz. Üzeri için ise yumurta sarımız olacak. Şöyle baktığımızda aslında genelde klasik bir malzeme var. Poğaça hamurunu yaparken yapmamız gereken biliyorsunuz yumuşak bir hamur elde etmek. Ben elime bir su tutayım.
Eldiven istiyor musun Nermin?
Şöyle elimle yapayım bugün.
Bence de elinin lezzeti gelsin.
Elimin lezzeti gelsin. Dakika başı ellerimizi yıkıyoruz. Tırnaklarımız kısacık, tertemiz. Neden elimizle yoğurmayalım?
Zırhı çıktı iyi mi?
Şöyle. <clears throat> Efendim ılık sütü alıyorum. Ilık suyu alıyorum. Instant maya, toz maya kullanıyoruz. Instant toz demektir efendim. Geçen sorulmuş, onu gördüm. Şeker burada birazcık fazla ki hafif böyle tatlımsı yumuşak bir hamur olacak.
3 şey olacak.
Yaş maya kullanmak istiyorsanız ise yaş mayada da aynı şekilde şeker ve sütle birazcık bekletebilirsiniz. Şöyle karıştırıp güzelce harmanladıktan sonra içerisine yağını ekliyoruz. Ölçü birebir gördüğünüz üzere. Yumurta akını içerisine kullanacağız. Sarısı üstünde olacak. Yumurta akını değerlendirmek için içerisine koyduk. Daha tuzunu eklemedim. Şöyle ununu alıp mayamı kesmemesi için tuzunu unla birlikte özleştiriyorum. Şöyle güzel bir hamur elde edeceğiz. Hamur yoğurmak gerçekten zamanla oturacak bir şey. Şimdi ben bazen sosyal medyada tarifler paylaşırken diyorsunuz ki hani o kadar güzel yoğuruyorsunuz ki böyle biz mutfağa girince böyle olmuyor, sert oluyor. Her zaman kontrollü bir şekilde ununuzu ilave ederseniz ve yoğurmayı birazcık hassaslaştırırsanız, yani şöyle söyleyeyim, bir 5 dakika kadar hamurunuzu yoğurursanız daha güzel bir hamur elde etmiş olursunuz. Bunun da bilgisini verelim. Şöyle güzelce yoğuruyoruz. Elimizden ayrılana dek kenardan kenardan unumu ekliyorum. Bir de tabii ki burada un markasını da güzel seçmek ve değerlendirmek gerekiyor. Her unla başarılı hamur elde edemiyorsunuz ama ben genelde marketlerde satılan klasik unlardan tercih ediyorum. Hani şimdi marka ismi vermem çok uygun olmaz ama şöyle söyleyeyim, normal klasik unlardan kullanıyorum. Serpil gitti arkaya. Şuradan ben. Serpil bana un yetmedi. Şuradan alayım. <clears throat> Evde de böyle oluyor. Bir elim havada un almaya <laughs> gidiyorum bazen. Yetmiyor. Şöyle. Elimden ayrılana dek yumuşak yumuşak Un ilavesi yapıyorum. Zaten yoğurdukça, unu ekledikçe hamur elinizden ayrılmaya ve düşmeye başlayacak. Minik minik bu pastanelerde satılan minik poğaçalar var ya, kanepe gibi de yapılıyor, içerisine krem.
Ha, şu sakallı yaptığımız poğaçalar mı?
Aynen koyup üstüne yan tarafını naneye batırıp sakallı dediğimiz poğaçalardan olacak. Yumuşacık.
Biz öyle mi yapacağız?
Minik yapacağız aynen.
Tamam, o zaman ben sana bize şey ayarlayayım. Peynir falan ayarlayayım.
Ayarlama hiç. Direkt biz öyle yaparız. Çünkü diğer tariflerimiz var.
Hı, tamam.
Kalırsa vakit koyarız içerisine krem, peynir, maydanoz.
Doğru söylüyorsun, evet.
Şu an biz sadece görüntü itibariyle onların aynısını yapacağız. Bakın nasıl elimden ayrılmaya başladı artık. Diyor ki hani daha fazla unla yoğurma diyor. Şöyle sadece özleştiriyorum. Böyle birazcık da sıçramalar oluyor. Herhalde misafir gelecek. Şöyle. Bazen böyle pat diye bir düşüyor. Ana diyor, bu kadar un koymayacaktım ama işte olmuşla ölmüşe de çare yok.
Sabah ben de az daha çay yapıyordum biliyor musun? Unu kaçırıyordum.
<laughs> Değil mi? Bazen oluyor.
Bir panik oldum. Ben bir de sevmem geç kalmayı.
Bir de çok emin olduğumuz şeylerde daha çok yanılıyoruz bazen. O yüzden çok emin <laughs> olmayın yaparken, her zaman kontrol şart yani. Bakın ben korka korka unu yediriyorum şu an ki ziyan olmasın diye. İyice elden ayırıyoruz. Şöyle. Zaten çok keyifli yoğurabileceğiniz bir hamur bu malzemesi. Siz de çok fazla yormayacak. Hayırdır Serpil?
Ya öyle değil de.
Gene gittim bir şeylere müdahil oldum.
Zafer'in yanına gittim.
Elin dursa gözün durmuyor. Gözün dursa elin durmuyor.
İşte ya, ne yapacağım?
Kontrolcü şeyimiz var burada bizim, değil mi?
Şimdi hayır, bir konu var da onu Zafer bilmiyor. Onu ben gittim ona şey ettirdim.
Konuyu anlattım. Tamam.
Hı hı.
Şimdi biraz da burada hamurun kıvamını görebilmeniz için tezgahımın üstünde yoğuracağım.
Özlemiş misin hamuru yoğurmayı?
Özlemişim.
Fark ettim.
Hamuru özlemişim. Hamur özlenmez mi? Veli nimetimiz bizim ekmek. <laughs> Ekmeksiz oturmayız. Şöyle bakın. Oh. Şeyin içinde böyle yoğuramazsın ki, kabın içinde.
Hah, şimdi tam istedim.
Çok güzel oluyor. Pamuk pamuk.
Şu mermer olayı çok rahatlatıyor. Ben sana söyleyeyim mi şeyi?
Kesinlikle herkes eve porselen mermer <laughs> yapsın.
Vallahi.
Ne çiziliyor ne de şeklini bozuyor.
Bir de kullanımı çok kolay. Çamaşır suyuyla sil, deterjanla sil, tertemiz.
Vallahi bakar mısın?
Ama çok keyifli oldu.
Evet, hamur şu an tam yoğurmalık oldu. İşte bu aşamada 5 dakika kadar yoğurun ki şey olmasın, sonrasında sıkıntı yaşamayın.
Bakar mısın benimkisine de söylemesi ayıptır.
Evet, evet kabarmış.
Bayağı kabarmış.
O da gayet başarılı. Bakın. Heh. Hiçbir şekilde bakın ellerimi de yıkamadım ama öyle güzel ki elimden ayrıldı.
Mis.
Şimdi aynen.
Yağ olunca şey yapıyor değil mi? Bırakıyor.
Şöyle tut sen onu orada. Çok fazla söndürmeden şöyle bakın havasını alıyorum. Bu havasını almadığınız takdirde bu sefer koku oluyor biliyor musunuz? Koku da olsun istemiyorsunuz, maya kokusu. O yüzden bir miktar havasını almanız gerekiyor. Sonrasında bunu koyalım.
Sen bunu poğaça yaparsın eve götürüp.
Götürüm çocuklara hamburger ekmeği yapayım.
Şey yer. Neydi?
Kerem çok seviyor.
Ömer de yer bunu.
Ömer'le işimiz iş. Memnuniyetsiz Ömer'im benim.
Annesi böyle olunca çocuk işte.
Şöyle. Bakın havasını aldım, böyle birazcık kokusunu çıkarttım. Minik minik yapacağız ve çok bereketli bir tarif. Özellikle şimdi çocukların piknikleri falan oluyor ya. Oraya da yapabilirsiniz.
Ay Nermin şeyi merak ettim bir anlatsana.
Neyi?
Kerem'in fotoğraf çekimleri nasıl gitmiş?
Ha, beyaz gömleği giydi.
Bak.
Bu nasıl karışmadan götürürüm yapıyor okula.
Ha. Ha.
Çok böyle havalı çıkmış canım.
Şey.
Bir de çocuğum herkes peşinde Allah'ım.
Ay.
Yakışıklılık da başa dert anam.
<laughs>
Yakışıklılık da başa dert.
Şey, geldi mi fotoğrafları peki?
Yok daha gelmedi. Mezuniyet. Ya görseniz ben onu erken verdim okula. Çocuğun boy bu kadar liseye geçiyor ama.
Ay. Olsun.
Bir sene erken vermenin azizliğini yaşıyorum efendim. Ama nasıl bereketli olacak bu tarif? Nasıl bereketli olacak? Dediğim gibi
Bir şey söyleyeyim mi? Hamur çok keyifli bir hamur ha.
kesinlikle herkes denesin.
Bu reçeteyi not alsın bence hanımlar. Bak görüyor musun? Ben benim seninle ilk tanıştığımda
He? Bakar mısınız?
söyle.
Heh.
İlkokula gidiyordu çocuk, şu an lise maşallah ya.
Büyüdü. Dünyaya gelen öyle bir büyüyor ki valla.
Vallahi. Bu biraz az oldu elime.
Tabii onlar büyürken biz de yaşlanıyoruz Yüksel Eser. Biz bunu kabul ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Allah hayırlı ömürler versin çocuklarımıza. Güzel günler, güzel dünya bırakalım. Şöyle koyalım. Oradan bir şey mi düştü Serpil'im? Altın düşmüş.
Hı?
Onu alırız sonra burada.
Dur ben şimdi alacağım onu. Elimi sürmeyeyim gitmeyeyim ona.
Hı. Bugünlerde benim bütün her şeyimde bir şey var.
Seni bugün çok etkiledi bu dolunay. Bak ben sana diyeyim.
<laughs> Dolunay mı etkiledi diyorsun?
Bence o.
Çünkü senin sabahlar enerjin gayet güzel oluyordu.
İyiyim iyiyim.
Evet.
İyiyim Allah'ın izniyle.
İyi diyelim, iyi ol.
Allah bizi kötülerden korusun.
Amin.
Kötü gözlerden de korusun.
Gözleri çıkmaya sıcalar.
Şöyle fırın tepsimizi alalım Serpil'cim.
Al canım içi.
Şimdi bunlar dediğim gibi böyle minik tombiş poğaçalar olacak.
Bir tane daha koyacağım.
Bunları böyle minik minik yaptıktan sonra tepsimize yerleştiriyoruz. Çok bereketli ama çok da pratik bir tarif. Bakın hamurunu da yoğurduk. 40 dakika kadar mayalandırdığımız hamuru aldık tepsiye. Yerleştirdik. Şimdi de diziyorum efendim. Ele asla yapışmıyor. Kıvam olarak da gayet muntazam bir kıvamı var.
Ponçik ponçik oldu da.
<clears throat> Yapışabilirler yani sıkıntı yok. Yapışmalarında hiçbir sıkıntı yok. Hatta ben daha çok seviyorum böyle iç içe giren sıkışan tarifleri. Evet, gördüğünüz üzere koca bir tepsi poğaçamız hazır.
Bereketli de oldu vallahi.
Şu yumurta sarısını da sana zahmet alayım Serpil'im.
Gel canım.
Ne oldu?
Şeyini. Şöyle bana da. Hı.
Şöyle yağ ile birlikte açtık. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurta sarısı ile üzerini güzelce bulayalım. Fırına gitmeden önce ve önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına <clears throat> göndereceğim. Kısık ateşte yavaş yavaş pişmesi her zaman daha iyidir. Birden ateşi yüksek açtığınızda poğaça ve simit türlerde içerisi hamur kalıyor. O yüzden 180 poğaça ve börek için gayet güzel bir ayardır. Hatta böreği bazen 200 dereceye bile getirebiliyoruz ki daha iyi kızarsın diye. Ama poğaçaları 180 derecede pişiriyoruz. Bunu da not ederseniz gayet iyi olur. Üzerine hiçbir şey koymayacağım çünkü malum
Belki sakallı yaparız.
üzerini böyle minik bırakmak istiyorum. <laughs> Leopar yapsaydınız diyor Yüksel.
Dersini almamış bence Yüksel Bey.
Leopar patlayası geliyor. Cuma günkü yayında vardı. Evde izlerken öldüm gülmekten.
Yüksel Bey ama akıllanmamış bak. Leopar yapsaydınız diyor.
Onun için bir sıkıntı yok. Adam eğleniyor yani.
Vallahi ya, söyleyince de keyif alıyor.
Yorumlara takılmaz.
Tanımadığı insanların yaptığı yorumlar Yüksel Eser'i çok fazla bağlamaz.
Etkilemiyor.
Kesinlikle.
Nermin şey mi yapalım? O maçımızı mı yapalım?
O maçı yapayım aynen.
Ay çok güzel rengarenk olacak bak.
O maçı yapalım. Ya da
Ötekisi zaten şey ya, bence o maçımızı yapalım.
yok muydu bizde? Ben var diye hatırlıyorum.
Ne?
Ekmek. 2 saat 2 telliyi gezdim diyor onun için diyor.
E kesin canım, ne var, bir tane yufka alacak yani o kadar da. Aa, yapımcıya bak.
Aa, yapımcı. Al Serpil Kök.
Yapımcıya bak anacığım.
Şimdi önceden ısıttığımız bu fırın önceden ısıtılmış gibi değil. Oraya vereyim ben onu, riske at.
O da önceden ısıtıldı ama ben demin elimi uzattım ona, o bize bir şeyler yapıyor annesi.
Ben böyle geleyim bu tarafa.
O bizi üzüyor.
Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına, evet bu gayet iyi, veriyorum.
Nazar değdi fırınlarımıza.
180'e getirdim. Bakın demedim mi bu minik poğaçalar bir başka olacak. Bakar mısınız? Altı üstü. Kesinlikle garanti tariftir. Mutlaka herkes bu tarifi not etsin. Sonrasında da zaten Nermin'in Enfes Mutfağı sayfamızda Aytaç sizlerle paylaşmış olacak.
Vallahi billahi Nermin, yani diyet yapmasam şunu sıcak sıcak böyle lap diye yerim he.
Lap diye yeme, boş ver. Diyet mi yapıyor diyor bak yukarıdan.
Neyse doğru söylüyorsun.
Yalnız tam bu pastanede minik poğaça. Kerem bunları çok sever ve alır, böyle altılı yedili poşetlerin içerisine koyarlar ya.
Aa, evet evet, onlu onlu hatırla.
Heh, tamamen o. Gerçekten.
Dur onu yapalım da Kerem'e bari götür çocuğa.
Götüreyim.
Vallahi.
Alıyor vallahi, ne yapsın anası burada 7-24 poğaça yapınca evde yapamıyor yani. Ne skandal olsun. Benim de canım var. Hep mi çalışacağız? Yüksel Eser. Yo, yapacağım zaten, eve götüreceğim. Hamuru mayaladım. Oğlum bugün benim elimden yiyecek. Şöyle açıyoruz.
Şu peynirle yapayım.
İç dokusu o kadar güzel ki, o kadar başarılı ki.
<clears throat> Dereotu da getireyim.
Vallahi böyle mis. Bunu yapın çocuklara. Hiç dışarıdan daha almazlar.
Hay Allah bin bereket versin. Peynirin 30 çeşidi var ama Nermin bir şeyimiz yokmuş.
Krem peynirimiz olsun.
Sürülebilen yokmuş. Heh.
Her şey dört dörtlük olmaz hayatta. Bazı şeyler eksik olabilir. Eksiği tamamlamak lazım. Allah her şeyi, her imkanı verir ama sonuç olarak biz de elimizdeki imkanları birazcık değerlendirmemiz gerekir. Nasıl olsa her şeyi alabiliyoruz diye koşa koşa almak yerine evdekileri değerlendirme <clears throat> taraftarıyım ben Serpil.
Bence de. Ben de seninle aynı fikirdeyim.
Yani evdekileri değerlendirme taraftarıyım.
Hazır al gel. Oo.
Onu hazıra daha dayanmaz demişler.
Çocukken söylerdik ya rahmetli.
Gerçekten öyle.
Onu benim dedem de yapardı diye. O da o şey hesap hazır al gel.
Hazıra daha dayanmaz derlermiş efendim.
Şimdi bak şurada
O yüzden memnuniyetsiziz şimdi var ya, o yüzden.
hepsini koy.
Hep böyle bir şey. Benim aklıma ne geldi biliyor musun? Bunların yapışması için böyle tavada böyle birazcık cızbız yapıp tereyağına tavaya batırıp böyle ekmeğin ucunu.
Ne gel? Yok şimdi peynirimize yapışacak, sen rahat ol bende.
Yapışacak mı? Tamam.
Yapışacak yapışacak Nermin.
Hı.
Ben seni yarı yolda bırakır mıyım? Bunun içine bir çimdik süzme yoğurt koyarım, gene yaparım.
Atayım mı içine dereotu? Bunu atayım mı birazcık içine?
At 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 azıcık at, yoğurayım ben onu.
Hı. Hı.
Sonra sen böyle batırırsın sakallarını.
Tamam. Şimdi çok güzel sakallı bir poğaça. Ama çabuk son 3 dakika gösterelim izleyicime. Bu kadar yaptık.
Gel gel. Aç sandviçini.
Koy. Gönder gelsin.
Şöyle bol bol.
Bir tane de beyaz siyah tabağımız var, onu alalım. Bak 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 efendim. Nermin'in enfes mutfağında. Ay yerim ben sizi. Serpil bana siyah veya beyaz bir tabak getiriyor.
Getiriyorum dur.
Ben şöyle koyuyorum. Bakın.
Bir siyah, bir beyaz.
Var ya, kadınlardan korkun. Korkun kadınlardan. Bir söyleyeyim. Bu bence.
Hangisini istersen.
Korkun kadınlardan.
Getir bir tane daha kes. Kes kes kes.
Ah Serpil. Doldur. Koy.
Ah, yapıştır.
Korkun bizden.
Vallahi yeter ki.
Vallahi kadın isterse diyoruz. Bakın. Vay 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 vay.
Hı.
Aç kalmayız elhamdülillah bu kafayla. En azından karnımızı doyururuz. Değil mi Serpil?
Çok şükür.
E canım aç mı kalak? Sonra da rejim yapım diye de debelenirsiniz diyor. Ne öyle mi? Yiyecek tabii. <laughs> Yiyeceğiz tabii ki. Ölümlü dünya. Bugün varız yarın yokuz.
İşte yiyoruz da.
Ya bakın gerçekten bu da 5. tombalası oldu tarifin. Vallahi tombalası oldu bu da.
Vallahi bak ton balıklı bile yaparsın. Tombala deyince aklıma geldi.
Var ya olur, her şey olur bundan.
Bu reçeteyi kaydedin hanımlar. Sonra vallahi istiyoruz demeyin bak.
Biz söyledik. Aytaç bunun tarifini yükleyecek.
Ben
Zahmet olmazsa. Aferin seni seviyorum <laughs> kardeşim.
daha da size bir şey dersem
Daha da size bir şey dersen.
demem.
Neden, ne oldu gene? Ayran içtiniz, ayrı mı düştü?
Beni hiç dinlemiyorlar Nermin.
Heh. Evet efendim Serpil burayı kaldırıyoruz. Neler yaptık deyip vedaya gireceğim. Şöyle.
Gel gel. Ben sen oraya al ben.
Vallahi bugün otomatiğe bağladık gene maşallah. <laughs> Tepsilerce, poğaçalarca, tariflerce. Bir poğaça yaptık efendim, böyle minicik pofidik pofidik kabaran ve içerisine ekstradan lor peyniri, yağlı peynir ve dereotuyla taçlandırıp sandviçler şeklinde sizlere sunduk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.